Bakalım barajın bıyıklısı ne işler yapıyor? Bu arada Sen Çal Kapımı fragman yayınlamadım her şey. Ne iş?
Ben bir şey yaptım Zerrin abla.
Ne yaptın?
Gönül ister ki su böreği yaptım, mantı açtım falan desin değil mi?
Nazım'a ondan hamile olduğumu söyledim.
Buyurun. Benim sizinle konuşmak istediğim bir konu var.
Damacanaya para vermeyin, yeni ürünümüz sayesinde falan gibi bir şey bekliyoruz burada da tabii ki.
Konu neydi?
Biz kardeşiz.
Hadi buyur. Esra Erol buraya dalsa 3 yıl çıkamaz.
Ben sana olacakları söyleyeyim. Şimdi Bahar Nazım'ı boşayacak. Nazım bana geri dönecek.
O
Ne bıyıklıymış ya, paylaşılamıyor. Bir tane güler yüzü de yok dizide. Ha, parası var değil mi? Pardon. Yarışın. Zengin koca peşinde koşun, yarışın.
ev senin de değil mi? Beni burada ağırlayacağını orada da tutabilirsin. Ben o eve girsem, içeride bir ajanın olsa fena mı olur?
Sen
Daha kapıdan gireli 15 dakika oldu, kardeş çıktılar. Daha sonra ajanın olayı falan bilmem ne. Dolandırıcı ekibi olsa ancak bu kadar hızlı gerçekleşirdi olaylar.
demiştin ya, kendi yalanına inananı ilk defa görüyorum diye. Ben kendimi baya baya hamile gibi hissediyorum.
Sefir'in kızında da vardı aynı mevzu, takılma. 15 bölüm falan rahat götürür. <laughs> Bu arada ajan daha sigortası yatmadan hemen işe başlamış.
Yalanını öğrendim. Hamile değilmişsin.
Hayda! Maşallah dedim de 3 saniye yaşıyor. 15 bölüm falan götürür dedim. Daha köşeyi dönemedi, faka bastı.
Nazım bir daha artık senin suratına bile bakmaz.
Bıyıklı mı? Bakar bakar, çocuk bile yapar. Kadınlarımızı dizilerde de olsa tek vizyonu zengin koca kafeslemek olmayan rollerde görmek ümidiyle.
Baraj yeni bölümüyle Salı akşamı Fox'ta.